Hoş geldiniz. Herkes bana bakabilir mi? Herkes bana bakıyor mu? Evet, şimdi lütfen gözlerinizi açın. Yanınızdakinin bakmadan göz rengini söyleyebilir misiniz? Var mı? Evet. Belki de hayatınızı değiştirecek olan kişi yanınızda oturuyor ama siz ona bakmamışsınız. Şimdi herkes yanındakinin göz rengine bakabilir mi? Evet, bakın. Hayatınızı değiştirmeye başladı bile. Kimin ne zaman hayatınızı değiştireceğinizi ve kimin ne zamanla hayatınız kesişip onunla beraber hayatınızın bambaşka bir boyuta geçeceğini bilemezsiniz. O yüzden açın gözlerinizi. Hoş geldiniz. Evet. O zaman başlayalım. Herkesin hayatta bir şekilde yolu kesişip kesiştikten sonra da birçok değişim yaşadığını biliyoruz. Dünyada da bununla ilgili çok fazla örnek var. Mesela Einstein, Max Planck'le yolu kesiştikten sonra aslında bilimle ilgili birçok ufkunun da açılıyor ve kapıların ona açılıyor olduğunu görüyor. Ve Max Planck olmasaydı belki Einstein bugün bu kadar popüler ya da bu kadar büyük işler yapamayacaktı. Jordan, Michael Jordan'ın okul koçuyla yolunun kesişiyor olması, ona senin basketbola yeteneğin yok deyip onu takımdan çıkarıyor olmasıyla hırslanması ve bu hırstan dolayı da bugün hala diğer basketbolcuların onun rekorlarını kırıyor olmak için çalışıyor olmasına sebep olması. Ya da Steve Jobs, kendi adaşı Steve Wozniak'la yolları kesiştikten sonra evlerde bireysel bilgisayara ne ihtiyaç var denilen ve bunun hiçbir gereğinin olmadığını düşünülen bir dönemde bugün hepimizin hayatında bilgisayar olmasını, her evde bir bilgisayar olmasını sağlayan bir dönüşüme ve değişime yol açmış olmasıdır. Beatles'ın Elvis Presley dinledikten sonra onun gibi olmak için çalışıyor olmaları ve birlikte bir grup kurma isteklerinin oluşması. Ve sonrasında çok daha fazlasını yaptılar. Müzik endüstrisinin bir kilometre taşı olarak bugün dünyanın kırılmayan rekorlarıyla, hatta e, büyük çoğunluğu şu an hayatta değil, ölülerinin bile her yıl milyonlarca sterlin kazandığı büyük bir şöhrete sahipler.
Disleksi olduğunu biliyor muydunuz Jim Carrey'nin? Çok büyük sorunlarla, problemlerle yaş-, e, mücadele ediyor ve sonrasında aslında kendini değiştiriyor. Çok zor bir hayatı var. Fakirlikle, zorluklarla uğraşıyor ve bir komedyen izliyor. Bir komedyenle yolu kesişiyor ve dünyanın en önemli komedyenlerinden birisi oluyor. Ve her zaman da bunu gururla söylüyor. Bir komedyen izledim, hayatım değişti. Messi'nin de benzer bir hikayesi var. Boyu uzamıyor, futbola yeteneği var ama tedavisi çok masraflı. Hiçbir futbol takımı transfer etmek istemiyor ve hatta diyorlar ki yok yani imkansız. Barcelona ile yolu kesişiyor, bütün tedavi masraflarını karşılıyor Messi'nin ve bugün Messi olmasını sağladıkları için de vefa borcunu hiçbir zaman ödeyemeyeceğini bilip hiçbir zaman da ayrılmıyor ki geçen seneye kadar da bu böyleydi. Eğer elinden tutmasalardı, altı futbol topu karşılığında transfer etmeselerdi belki de dünyanın en önemli futbolcularından birisi olmayacaktı. İyi ki Barcelona ile yolu kesişmiş. Ben de bunun küçük örneklerinden birisiyim aslında. Üniversiteye girdiğinde iki kelimeyi bir araya getiremeyen, içine kapanık, asosyal, kız arkadaşı bile olmamış biriydim. Aramızda. Şimdi öyle değil tabii. Peki nasıl oldu böyle? Bunun için her zaman şunu söylerim. Doğru zamanda, doğru yerde, doğru kişiyle yolunuz kesiştiğinde aslında hayatınızla ilgili yollarınız ve yapacaklarınızın sınırı gerçekten inanılmaz boyutlara ulaşıyor. bin dokuz yüz doksan beş yılında T R T ile yolum kesişti ve T R T Ankara Radyosu'nun bir sınavına katıldım. Sonrasında aslında bu kadar konuşmayla ilgili olan problemimi çözmek için çivi çiviyi söker arkadaş diyerek benim bununla ilgili en iyi yapacağım şey radyodur. Radyoya gidersem ben bu işle ilgili bütün problemlerimi çözerim düşüncesiyle girdim ve o günden sonra hayatım kesişti. Bugün T R T'de çok uzun yıllardır çok farklı konumlarda, yerlerde programlar yapıyorum. Hem, e, seslendirme sanatçısı olarak da çalışıyorum. Birçok yerde dinlersiniz, tanımazsınız. Annem de tanımıyor. Seslendirme işi başka bir iş. Sadece o karaktere büründüğümde beni tanıyabiliyorsunuz. Ve benim için gerçekten çok büyük bir, e, yeri var radyonun. Radyoda yirmi beşinci yılım. Sayısını bilmediğim kadar başarı ve, e, hikaye biriktirdim. Bu benim için çok büyük bir gurur ve radyonun en büyük işte savaşçılarından birisiyimdir. Çünkü hak ettiği yere geldiğini hiçbir zaman düşünmüyorum bu ülkede. Ve ne kadar elimden gelen çaba varsa da göstereceğim radyoda, e, bu başarıyı sürdürebilmek için. yirmi beş yılı geride bıraktım ve hatta Oscar verdiler bana. İnşallah gerçek Oscar aldığım günleri de görürüm. Tokat atsınlar, hiç problem değil. Yeter ki o Oscar'ı alabilelim. Ve bir kitap okudum. Sevgili Nüvit Osman'ın bir kitabı. O kitap da benim hayatımı değiştirdi. O yüzden okumaktan hiçbir zaman vazgeçmeyin.
Ee, belki hepinizin hayatında vardır böyle e, köşe başı kitapları, başucu kitapları ama insan mühendisliği mutlaka okunması gereken kitaplardan ve başucu kitaplarımızdan birisi olması gerekiyor. Ve benim hayatımda çok büyük bir yeri var. Eminim ki siz de okudukça hayatınızda çok fazla şeyi değiştireceksiniz. Sonrasında e, benim koçluk hayatımın ya da e, insanların hayatına dokunma yolculuğumun başlangıcına da vesile oldu. Ve bir akademiye sahibim şu an ve çok güzel başarı hikayeleri yazıyoruz. Bu da benim için çok büyük bir gurur. Uzun yıllardır insanların hayatına dokunuyor olmak benim için gerçekten çok kıymetli. Bugün Türkiye'nin dört bir köşesinde eğitimler, seminerler veriyorum. Ve e, tabii ki TEDx e, sahnesinde bulunuyor olmak benim için bambaşka, ondan da bahsediyor olacağım. Hatta e, Koçluk Federasyonu bununla ilgili yılın en yenilikçi koçu unvanını verdi. Bu da benim için çok büyük bir e, onurdur. Bunu da elimden geldiğince temsil etmeye gayret ediyorum. Ve e, kitabını okuduktan sonra e, bambaşka bir hayal dünyasına götüren bir kişi olan İlber Hoca ile bugün Türkiye'nin dört bir köşesinde seminerler veriyoruz. Bir kitap okursunuz, hayalini kurduğunuz şey gerçek olur. Hayal dersiniz, o hayali gerçekleştirir, daha fazlasını yaparsınız. Bir kitapla yolunuz kesişir, dünya değişir. Bugün bir üniversite öğrencisi yanıma gelip ben okulda radyo kurmak istiyorum ve bununla ilgili olarak sizden yardım istiyorum dediğinde ben ne yapabilirim ki diye düşünürken dedim elimden geleni yaparım ve yaptık. TED Üniversitesi'nin radyosunu kurduk. Bugün aktif olarak çalışıyor ve e, bizim bir bebeğimiz. Çok da keyifle, çok da e, güzel bir şekilde yayınlarına devam ediyor. Sonrasında Atılım Üniversitesi'nin radyosunu kurduk. Bir üniversite öğrencisiyle yolum kesişti. Bugün üniversitelerin radyolarını, okul radyolarını kuruyoruz. Onların yayıncılarını yetiştiriyoruz. Geleceğin radyocularını yetiştiriyoruz. Bakın hepsi bugün radyo programcısı olan, belki de mesleklerinin yanında bu işi yapmaya devam edecek olan insanlar olacaklar. Ve bu da benim için çok ama çok kıymetli. Ve e, bir hocamız var, bir tiyatro hocamız. Onunla yolum kesişti ve sonrasında da tiyatroyla tanıştım. Ve tiyatroyla birlikte de hayatımda çok şeyler değişti. Her kesişim, her kırılma başka bir kapıyı beraberinde açılıyor, açıyor. Tek şeritli, tek vitesle gittiğiniz bir yolda ve e, sonun nereye gittiğini bilmediğiniz bir yolda birden fazla şerit ve birden fazla vitesinizin olduğu bir hayata dönüşüyorsunuz. Her kesişmeyle tek şeritli bir köy yolu bir anda on şeritli koca bir otobana dönüşebiliyor. O yüzden hayatınızda ne kadar çok kişiyle hayatınız kesişiyorsa, O sizi o kadar aslında çok daha geniş platformlara ve noktalara taşır hale geliyor. Sonrasında Şef Ali ile yolum kesişti. Belki görmüşsünüzdür Fox T V'deki Şef Akademi yarışmasını. Şef Akademi'de ki aileden gelen bir aşçılık serüvenimiz var. Merakımdan, özel zevkimden ve bu işi çok sevdiğimden yollarımız kesişti. Bugün Türkiye'de ilk ve tek olan eğlenceli yemek atölyesi Cook and Fun isimli bir yemek atölyesi düzenliyoruz. on yıldır devam ediyor ve kapalı gişe. İnsanlar çok ama çok meraklılar bu işe. Bununla ilgili bir açık vardı, kapattığımızı düşünüyoruz ve ben de çok büyük keyif alıyorum mutfakta olmaktan. Bu kadar işin arasında bir de aşçılık yapıyorum. Ama yakışıyor bana. Ben seviyorum kendimi. Sonrasında birçok yemek yarışmasında, işte yemek markasında, işte gıda firmasında farklı şekillerde farklı çalışmalar yaptık. E, reklam yüzleri oldum, yemek yarışmaları sundum, jüri üyeliği yaptım, bir sürü farklı şeylerde bulundum. Yani bir kişiyle yolunuzun kesişmesi sizi o platformda bambaşka yerlere çok hızlı bir şekilde götürüyor. Sonrasında okuduğum kitaplardan kendimi ifade edebilir hale gelmek için ben de bir kitap yazar hale geldim. Ki eski bir kitap aslında, yeni kitabım çok yakında çıkacak piyasaya. Ee, onda da yeter ki iste diyeceğiz. Bir şeyleri gerçekleştirmek istediğinizde bir şeyleri çok da fazlasıyla istiyor olmamızla alakalı hikayeler anlatıyor olacağız. Ve bugün e, hayalini kurduğum, benim için önemli olan bir akademinin sahibiyim. Kendini geliştirmek isteyenlerle birlikte yolculuklara çıkıyoruz. Çok da güzel işler başarıyoruz. Türkiye'de tek konuşma estetiği eğitimleri veriyorum. Ve sonrasında gelip bana şey diyorlar. Nasıl bu kadar böyle tane tane hiç durmadan nasıl yapıyorsunuz? Var bir sırrı. Çalışmak. Yani hepimiz yapabiliriz bunu. Sadece yapmak isteyin, konuşmanızı değiştirmek isteyin, değiştirirsin. Peki TEDx'te ne zaman yolum kesişti? Bu üçüncü herhalde TEDx'im. Yanlış hatırlamıyorsam. Ee, TEDx sahnesiyle ilgili olarak yine e, bir youth etkinliğiydi. Gençlerin hayatına dokunmamız, onlara yol göstermemiz, ışık olmamız, örnek olmamız. Ve bunun için de sizin hikayenizi anlatmanızı istiyoruz dediler. TEDx'te yolumuz kesişti. Şu an Türkiye'nin dört bir köşesinde kendi hayat hikayemi ve e, bununla ilgili ilham veren konuşmaları yapmak için elimden geleni yapıyorum ve bugün burada olduğunuz için de sizinle de yolumuz kesiştiği için de çok ama çok mutluyum. İyi ki geldiniz, iyi ki yolumuz kesişti. Çok teşekkür ederim. Fail ne demek? Kimse İngilizce bilmiyor bugün. Hata, yanlış. Evet, genelde böyle biliniyor. Aslında fail kelimesi İngilizce first attempt in learn, öğrenmenin ilk adımı cümlesinin baş harfleri.
Biz bugün hatayı hayatımıza öyle bir yere yerleştiriyoruz ki yanlış, başarısızlık, hata öyle bastırıyoruz ki bunu kabulleniyoruz. Ama diyor ki aslında öğreniyorsun. Yaptığımız hatalar belki yanlış yerde, yanlış noktada bulunmaktan, yanlış şeylerle yolumuzun kesişmesinden dolayı yaşadıklarımız da bizi büyütüyor. Hatalar diye gördüklerimiz aslında bizi olgunlaştırıyor. Mevlana ne diyor? Her yaşadığımız diyor kabuğumuzu kalınlaştırıyor. Aslında olgunlaşıyor dediğiniz şey kabuğumuz kalınlaşıyor. Olabilir ama bu bizi çok daha iyi yerlere mutlak surette taşıyacaktır. İki şey için değişiyoruz. Ya yeterince öğreniyoruz, değişmek istiyoruz ya da yeterince yaralanıyoruz, değişmek zorunda kalıyoruz. İkisinde de mutlaka bir değişim var ve ikisinin de mutlaka hayatımızda yeri var. Tek taraflı olmuyor. İkisi de mutlaka hayatımızda var ve olmaya da devam edecek. Yani değişmeyi sürdüreceğiz. Ancak bu noktada şüphe edeceğiniz tek şey var. Başarısız olmayacağınız. Çünkü gücünüzden şüphe ederseniz şüphelerinize güç verirsiniz. Bizim şüphelere güç vermek gibi bir isteğimiz yok. Tam tersi. Kendimize güvenmeye, inanmaya ve bunun için çok çalışmaya ihtiyacınız var. Eğer çok çalışıyorsanız, kendinize güveniyorsanız, gücünüze inanıyorsanız o güç sizi istediğiniz yere mutlak surette götürecektir. Yapacağınız tek şey gücünüzden şüphe etmemek. Hep düştüklerinizi sayıyorsunuz ya, kalktıklarınızı saymıyorsunuz. Eğer düştüklerinizi saymaya devam ederseniz kalktıklarınızın hiçbir anlamı olmayacak. Bugün ayaktaysam düştükten sonra kalkmışım demektir. Aferin bana. Yok, düştüm ben. Hep düşüyorum, yine düştüm, yine düştüm, bak yine düştüm, bak yine düşeceğim. Ama hiç kalktım yok. O nedenle öncelikle düştüklerinizi değil, kalktıklarınızı sayıyor olmaya ihtiyacınız var. Zaman içerisinde problemler yaşayabilirsiniz. Ara verin. Yürümüyor mu? Mola verin. Birazcık dinlenin. Yeter ki pes etmeyin. Ama biz pes etme konusunda bir anda vazgeçip her şeyi yakıp yıkma konusunda inanılmaz başarılıyız. Böyle bir başarı istemiyoruz. Bizim istediğimiz ara vermek, dinlenmek ama kaldığımız yerden devam etmek. Eğer kaldığınız yerden devam ederseniz, düştükten sonra da kalkıyor olmayı becerirseniz zaten istediklerinizi çok hızlı bir şekilde ele geçireceksiniz. Dedik ya, iyi ki yolumuz kesişmiş diye. Bazıları vardır ki hepimiz için iyi ki yolumuzun kesiştiği biri diye düşündüğünüz ve hepimizin hayatını değiştirdiğini düşündüğünüz Mustafa Kemal Atatürk. İyi ki yolumuz kesişmiş, iyi ki bugün buralara kadar gelmemizi sağlamış, iyi ki var.
Çok teşekkür ederim. Genç, Farsça hazine demek ve hazine sizin gençliğiniz. Yani gençliğinizi hiçbir şeye, hiçbir şey için çarçur etmeyin. Hazinenizin kıymetini bilin, gençliğinizin kıymetini bilin dediğimiz aslında bir hazine. O hazineyi ne kadar iyi kullandınız, ne kadar iyi temsil ettiğiniz. Göreceksiniz o hazinenin kıymetini bildiğinizde o sizi çok daha güzel, çok daha iyi yerlere götürecek. İnsan. İnsan. Bazen sorunlar yaşarız. Travmalar, zorluklar, zorbalıklar, başarısızlıklar, ışıltımızı kaybederiz. Uğraşırız, uğraşırız ama olmaz. Biriyle yolunuz kesişir, hayatınız değişir. Bir gün bir yerde gerçekten ışıltınızı bulmanızı sağlayacak biriyle yolunuzun kesişmesi dileğiyle. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.